Arkadaşlar bugün sizlerle beraber hileli Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Ee, hesapta bütün her şey var arkadaşlar. Hadi oynayalım. Ses kısalım biraz. Arkadaşlar hileli Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar yanımda kardeşim olduğu için o da telefonda videolar izliyor. Ee, o yüzden gereksiz ses oluyor. Özür dilerim. Şurada bir kural var. Ya kasma oyun. Ama ne? Aga be. Aga be. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın sakın. Ee, şu an Leon'la oynuyoruz. Evet. Bir ultimi doldurabilsem. Şurada adam vardır diyecektim. Var. Artı kaç aldık? Artı beş. Evet arkadaşlar, hesap şöyle göstereyim ben. Görüyorsunuz kulüp kulüp kurdum. Brawl Stars Türkiye diye. Arkadaşlar şöyle bir şey göstereceğim. Oyunda olmayan karakter bile bak. Bakın o ee, mesela Horus Bo var burada. Bakın arkadaşlar Horus Bo. Bakın arkadaşlar Horus Bo. Şöyle maxlayayım hemen. Burada Mecha Bo var. Bir de arkadaşlar herkesin merak ettiği karakter Sprout. Arkadaşlar gizemli olacakmış Sprout, anladığımdan beri gizemli yazıyor şurada. Aksesuarı böyle olacakmış, okuyun siz. Yıldız güçleri de şu. Bitki işgali ve fotosentez. Arkadaşlar bugün Sprout'la belki oynarım. Oynamak istemiyorum, çok sevmiyorum. Bakın arkadaşlar kara göstereyim şöyle hızlıca.
Turbo time! Max to the max!
Arkadaşlar işte bu. Bakın arkadaşlar daha Koç Mike da var.
Hepsiyle oynarız belki, bilmiyorum arkadaşlar. Başka bir skin var mıydı ya? Ha bir de arkadaşlar Jessie'de bir skin vardı. Bir dakika arkadaşlar. Ve arkadaşlar Tanuki Jessie. Onunla da oynayacağız arkadaşlar. Bak, kaçırdığım bir şey var mı diye bakıyorum. Arkadaşlar siz kardeşimin e, oynadığı sese e, çok dikkatinizi vermeyin. Yok. Bakayım, yok. Bir dakika, şunda vardı ya. Koala. Neyse arkadaşlar, böyle ben şimdi bir hikaye atayım Sprout'la. Arkadaşlar hilenin linkini aşağı verebilirim. Ama belki vermem, onu bilmiyorum da. Siz ne olur bu video için kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar nedense hileli de bazen oyun bulamıyor. Mesela şu anki gibi. O sıkıntı. Büyük kutu açalım. Aa. Ne oldu? Aa, yıldız gece. Bo'nun değil mi? Aynen. Arkadaşlar benim hesabımda her şey ay, e, asıl Brawl Stars oynuyorum ben. E, on yedi bin kupa oldum. E, onun için de neyse <laughs> bir şey demeyeyim onun için. Sprout'la ve Horus Boy'la bir maç atayım. Tanuki Bibi ile Koç Mike'i bir sonraki bölüm atarım arkadaşlar. Aynen ya. Çok, video çok uzun olur abi. Arkadaşlar ben bunun oynamasını çözemedim. Bu nasıl bir karakter ya? Ben sevmedim arkadaşlar bu karakteri. Anlamadım ki hiçbir şey arkadaşlar. Bakın öyle hiç anlamadım ben bu karakteri. Hani söyleyeyim de. Bu neydi? Oraya bir şey attı ama. Aynen. Neyse arkadaşlar. Video kaç dakika olduğunu bilmiyorum. beş dakika ya. Bir dakika ne oluyor? Allah. Dur ya Allah. Arkadaşlar ben Sprout'u sevmedim açıkçası. Onu söyleyeyim. Şimdi Horus Bo nerede? Horus. Çoğu kişinin merak ettiği skin. Horus Bo. Güzel bir skin bence. Ama normal Bo'ya benziyor. Ben bunu almam gerçek hesabımda.
Evet. Arkadaşlar harbi bu video için bir like'ınızı alırım be. Bak o kadar oyunda olmayan şeylerle oynuyoruz. Hayır. Ben şöyle bir taret şey e, ulti doldurucuyu koyayım. Evet. Aa, Türk bir kardeş. Beni duyuyor musun? Pas at ver pas pas pas. Helal lan gole gidiyor. Ana. Helal lan. Neyse arkadaşlar. Şimdi başka neyle oynasak ya? Koç Mike'da da yer atalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şeyin güzel ultisi. Ultisini çok beğendim. Anam ne oluyor oyun ka? Boşuna çok coş coş coş. He tabii canım yere aa tutmuş. Selam Türk. Hayır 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 hayır. Her şey ve güzel bir gol. Piyolesi Zeus. Şöyle tarih gibi şey. Bunun adı ne ya? Ha, bir şey totem dedi. Ne totemi? Herhalde sadece totem ya. Gerisi ilerisiz ya. Bana ne ya? Sinirim bu. Oyunum ne olur kasma lan videoyu. İnşallah videoda biri aramaz. Da da. Ali kapanıma kimse yakalanmadı. Aha sen kötü şey yok. Ay dalmış. Ne bana pas at alo alo beşim burada. Yok lan normalde seçim. Sasa. Bak kanka. Kanka kanka sen çok kaşındı. Arkadaşlar atışları falan çok güzel. Ben çok beğendim. Bakın ultisi de çok güzel. Ben şöyle bir ses alayım şunu. Tamam. Arkadaşlar baksanıza ama bu da yarım saat sürer şimdi ya. Koç Mike'la Horus Boy'la oynama, oynayamayacağım ya. Tüh.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomun, videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videoda Koç Mike, sonracığıma Tanuki, Jesse ve şeyle oynarız arkadaşlar. Neydi? Her neyse arkadaşlar, onunla oynarız işte, anladığınız. Neyse bugünlük bu kadar arkadaşlar. Gör, görüşmek üzere. Bay bay.